İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Counter Strike Global Offensive'de kendi crosshair'ımızı nasıl yaparız bunu anlatacağım. Çok fazla soru geliyor, abi crosshair'ın ne, abi hangi crosshair'ı kullanıyorsun falan filan diye. Fakat e, C S'de kendiniz kendi oyun stilinize göre bir e, crosshair belirlemesi, belirlemelisiniz ve bu sebeple size e, ayrıntılı şekilde nasıl crosshair yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle oyunu bul diyelim. Şurada atölyeden atölyeyi aç deyip e, Crashz Crosshair Generator map'ini indirmemiz gerekiyor. Şu map. E, ona abone olduğumuzda bu buraya düşüyor. Zaten şu atölye bölümüne e, mu- muhtemelen videonun altında da linkini vermişimdir. Bu map'imize giriyoruz hemen. Bakalım. Crashz Crosshair e, Genera- Gener- Gener- Generator diye geçiyor. Generator Map. E, bu map bize hem birçok ünlü e, C S G O oyuncusunun crosshair'ını otomatik olarak veriyor. E, birçok tanınmış insanın veriyor ve onun üzerine de kendimizin e, istediğimiz şekilde bir crosshair belirlememize imkan sağlıyor. Açılırsa tabii. <laughs> Açılmadıktan sonra pek bir şey yapamıyor tabii. Hemen bekleyelim. Atölye linkini videonun altında açıklamalar kısmında vermiş olmam lazım. Orada sadece abone ola tıklamanız yeterli. Oyuna girdiğinizde e, oyun buldan falan e, atölye bölümüne girerek bu map'i seçebiliyorsunuz. Evet, geldi. Oh, şimdi hemen devam diyelim. T olalım. Böyle bir penceremiz var arkadaşlar. Şöyle iki üç odadan oluşan. Burası birinci odamız, bura, şu arka taraf ikinci odamız, burası da üçüncü odamız. Hemen kendimize bir e, silah seçelim. Mesela bu. Hatta şöyle yapayım. Aha. Tamam. Seed şey olalım, terörist olalım. Birçok insan A K kullandığı için A K'yi seçmek istedim. Ee, burada öncelikle ben şöyle bir crosshair'ımı kaydedeyim. Kaydoldu. Burada gördüğünüz gibi birçok e, Counter Strike e-spor takımı var. Hepsinin altında da oyuncuları var. Mesela işte nerede o? Flipside'dan işte World Edit. World Edit bu crosshair'ı kullanıyormuş. Tabi değiştirebiliyorlar. Orası ayrı bir şey ama e, bu map yapıldığında sürekli güncelleniyor. E, bu crosshair'lar oluyor. Ya da işte Kenny's'in buymuş. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten crosshair'ımı. Ya da kime bakalım? Paşa. Paşa bunu kullanıyormuş. Ya da hiçbirini istemezseniz de ya da kendiniz biraz düzenlemek isterseniz bu crosshair'ları da. Mesela Apex'inkini seçmeyelim de kimi seçelim? Taz'ı seçelim. Taz'ın böyle bir crosshair varmış. Siz bu e, rengi beğenmediniz. Buradan istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Ne seçelim mesela? Sarı seçtik. Böyle ateş ettiğimizde hareket ediyormuş mesela bu. Buradan size diyoruz. Yani boyut diyoruz. İlk önce ya da kendiniz crosshair yapacaksanız şuradan şeklini seçebilirsiniz. E, bu mesela büyüyen amcalardan ince çift şeyli falan, ortada yuvarlak olan noktalı moktalı. Şu şekilde çeşitleri var. Sabit olan bu. Ben sabit diyorum. Biraz boyutunu büyütmek istiyorum. Mesela size'a tıklayıp şuradan Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir büyüttüm. Ee, kalınlığını ayarlamak istiyorum. Absürt bir crosshair yapacağım tabii ki şu anda her özelliğini göstereyim diye. Gap'i, yani ara, ara boşluklarını biraz arttırıyorum. Outline, dış çizgi eklensin mi eklenmesin mi diye. Bu pek bir, ne bileyim, bana çok da şey olan bir amca değil ama e, kullandığım bir amca değil ama olsun. Alfa opaklık, yani e, görünürlük biraz kısabiliyoruz mesela. Çok böyle şeyse, ne denir ona, koyuysa biraz mesela saydamlık ekliyoruz. Şu outline'ı biraz azaltayım. Biraz şey, outline nereden çıktı? Gap'i biraz azaltayım. Abartmışım. Tamam, budur. Ee, ben ortasına bir tane de nokta istiyorum abi. Tamam, harika bir şeyimiz oldu. Crosshair'ımız oldu. Bununla hiçbir alt yapamayız ama olsun. Ee, tamamdır. Sonra şurada da çeşitli skinler var. Bunları da göstermek istiyorum. Burada e, YouTuber'ların falan galiba şeyleri, crosshair'leri, Banana Gaming falan var. Neyse, bu crosshair'ı seçtik diyelim. Hemen şurada test ediyoruz. İsterseniz burada hani e, map'lere göre mesela Dust ikide nasıl görünüyormuş falan gibi e, bakabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada da e, Dust ikinin atıyorum. E, ben pit tarafından side'a bakacağım. İyi görebiliyor muyum? Ya da ne bileyim işte e, map değiştirelim mesela. Burada A'dayız Mirage'da. İşte şeyden e, ne denir ona? Palace altından e, C T'yi görebiliyor muyum falan gibi bakabiliyorsunuz. Aynı zamanda çeşitli amcalarımız var böyle. Ee, bakalım crosshair üzerindeyken görünüyor mu? Yeter, yeterli e, güzelliği var mı falan diye. Burada da aynı şekilde beyaz bir bölümde. Beyazda gördüğünüz gibi pek görünmüyor. Biz pembe yapalım bu sefer. Ee, şey ne bileyim, kendinize sprey şeyi kontrolü falan yapabiliyorsunuz. Hepsini bitirdiniz. Burada da çeşitli amcalarımız geliyor. Gelin lan. Ha, gelmediler. Oğlum gelsenize. Heh, geldiler. Böyle amcalarımız var. Bunlarla da biraz oyun oynayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Şurada da bir tane tavuğumuz var. O da bu map'in bir easter egg egg'i diyebiliriz ama tavuk şu an arka tarafta kalmış. Onu vurdukça büyüyor. En sonunda da patlıyor. Böyle bombalı bir e, tavuğumuz var. Burada diğer map'leri de göstereyim. Train, işte Cache galiba. Nuke'muş lan. Şu var nuke olarak. Nuke mu Cache mi? Şu nuke'la Cache'i sürekli karıştırıyorum. Hangisi hangisi olarak. Ee, Cobblestone'umuz var. Inferno'muz var ama Inferno'nun aa, yeni halini koymuşlar. Bakayım. Harbiden ha. Ne ara koymuşlar lan bunu? Pek de yeni haline benze benzetemedim. Yeni halini de çok oynamadığım için. Bu şekilde neyse kendinize e, crosshair yapabiliyorsunuz. Ben bunu beğenmedim diyorsunuz mesela. Eski crosshair'inize dönmek için hani ilk başta save'e bayağı ateş etmiştik ya. Load diyerek ilk baştaki crosshair'inize dönebiliyorsunuz. Ya da ilk crosshair olarak bunu seçtiniz. Birkaç değişiklik yaptınız. İkinci parta bunu save'ledim, yani kaydettim.
Çat çat bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ve crosshair'ınızı paylaşmak isterseniz de şurada Share Crosshair diye bir amcamız var. Şu mesela default'a, yani varsayılana dönüyor. Share Crosshair'a tıklarsanız size e, komut konsol paneli açılıyor ve bunları kopyalayarak kendi crosshair'ınızı oluşturabiliyorsunuz ve insanlarla paylaşabiliyorsunuz. Ben mesela bu crosshair'ımı seçtim. Bu crosshair'la e, bakıyorum işte A K ile nasıl oynanıyor, Deagle'la nasıl oynanıyor, taramam gerekiyorsa nasıl oynanıyor falan gibi. E, bunu bu şekilde kontrol ederek kendinize uygun bir crosshair, best spray buraya. E, kendinize uygun bir crosshair ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Videonun altında muhtemelen bu map'in linkini bulacaksınız. Ve siz de kendinize ait, kendi oyun stilinize uygun bir crosshair yapabilirsiniz. Şurada da Device Paşa falan filan küçük halini koymuş herifler. Summit'in var mesela. Summit bunu mu kullanıyormuş gerçekten? Enteresan. Crash Z bunu kullanıyormuş mesela. Map'imizin yapımcısı. Bu şekilde kendi crosshair'ınızı yapabilirsiniz. Benim en çok sevdiğim crosshair bu. Bu crosshair'la bir günde Global Light'sınız kesinlikle. Çok güzel değil mi ya? Lan ha. Sabit durur musun iki dakika? Evet, bu crosshair güzel. Bununla oynayacağım bundan sonra. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Crashz Crosshair Generator map'in adı. Şurada Crash, Crash'in e, Crashes mı Crash Z mi onu bilmiyorum. Ben Z diye hatırlıyorum ama e, Crosshair oluşturma map'i gibi bir anlamı var. Hepinize çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Hemen şu an bulunduğum yere tıklayarak rastgele sizin için seçtiğim bir videoya ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, fikirlerinizi, yorumlarınızı, önerilerinizi yorum olarak belirtmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.